Bunun tüyleri.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün nereye geldik Defne?
Köye.
Evet, dayımızın evine. Ve dayımız Defne'ye çok güzel bir çanta hediye etti. Çok beğendik. Hemen boynuna taktı. Gel bakalım burada neler var.
Anne arkanda keçi var.
Oo, bakayım.
Peki.
Evet, bu biraz ürkütücü. Kafa atmaz değil mi? <laughs> Dayımızın koyunları ve keçileri de var. Defne biraz korktu galiba. <laughs> Seni kovalamıyor. Anneciğim şaşırdı. Sarı renge geliyor sanırım. Gel, onun yavrusu da var burada. Bak küçücük. Hı? Bu da kuzenimiz Arda.
Ladies and gentlemen.
<laughs> Çocuklar korktunuz bakıyorum. Kaçıyorsunuz. Bak evlerine gittiler.
Bak şurada da var.
Evet, burada da var. Bu boynunda da çok güzel kolye varmış.
Bu en uysalları ağalar.
Erkek mi bu boynuzları?
Yok, bu dişi. Dişi olan bu arada.
Dişi.
Diğeri erkeği olan.
Aslında ben de biliyordum da unutmuşum. Şurada koyunlarımız da var.
Koç reis de var da içeride kendileri şu an sıcağa çıkmıyor.
Küçük kuzu var mı?
Var 3 tane. Hatta 5 tane falan var aslında. Ama çıkmıyor zaten.
<laughs> Efendim kızım.
Oo anne, ona bak.
Evet, orada da koyunlar var anneciğim.
Aa anne, bir tanesi dışarı çıktı.
Hı. O keçi şu anda yemek yiyor, ot yiyor. Oo, iyi. Annesini emmeye çalışıyor. Kocaman olmuş o kuzu. Ayıp, ayıp. <laughs> Sevdin mi keçileri anneciğim?
Evet.
Biraz korkuyorsun. Bence çantayı daha çok sevdin. Hı? Açamadın mı? Neyse, oraya harçlıklarını ve şekerlerini koyarız, tamam mı?
Biliyor musun bunu kilitleme?
Anne arkanda keçi var.
Keçi mi var?
Aa, kolyesi de var.
Geziniyor o.
<laughs> Evet.
Gezinerek yiyor.
Biliyor musun? Şunu çanta kilitleme sandım. Ben. Aa anne, çıktılar koyunlar.
Heh. Çok güzel koyunlar. Ay, çıktılar.
Nasıl bizim keçiyi beğendin mi Defne?